Şimdi bakın Yusuf'la Fatih Selim ne oynuyorlar. Önce Fatih Selim kaydırağı suluyor nedense. Anneciğim atma daha, dur bir dakika.
Fatih Selim al bana ver.
Fatih Selim tutmaya çalışacak.
Onu.
Monster Truck'ları Yusuf kaydıraktan atacak.
Anne sıramı.
Fatih Selim tutmaya çalışacak aşağıdan. Öyle bir oyun oynayacağız şimdi. Ama hayır, sen onları atarak değil, Fatih Selim Yusuf atacak bak. Bak yanlış yapıyor ya anneciğim. Heh, evet geldi. Yusuf'a ulaştırdı. Aferin oldu ama. Yanlış falan ama oldu yine de başarılı. Şimdi Yusuf atacak Monster Truck'ı.
Fatih Selim
Fatih Selim tutmaya çalışacaksın, tamam mı?
yaptın.
Aşağıdan. Aşağıdan tutmaya çalış. Hadi. Hop. <gasps> Olmadı.
Olmadı.
İlk atış başarısız. İkinci. Hop. Aa, başarılı. İlk atışı ben göremedim galiba. O da mı başarılıydı? Anneciğim bana güneş geldi, ben göremedim. Üçü de başarılı. Üçüncü atışta. Ve dördüncü atışta Fatih Selim. İnanılmaz kurtarıyorsun. Harikasın teyzeciğim. Vay, bütün Monster Truck'ları Fatih Selim kurtardı. Ya niye ıslatıyorsun kardeşini acaba ya? Niye? Fatih Selim de çünkü ona şimdi su tabancasıyla su atacak. O yüzden Yusuf da onu ıslatıyor. Ben Monster Truck atayım bir tane. Yusuf tutabilecek mi acaba?
Ben tabii ki de tutarım.
Tabii ki mi? Hadi göreceğiz.
Aa anne bu da var.
Tamam, bir tane bunu atacağım ben sadece.
Anne sen.
Hangisi? Hulk olanı atıyorum, tamam mı? Yeşil. En güzel Monster Truck. İkisi de tut bak. İkisi de deniyorlar tutmayı. Bakalım hanginiz tutabileceksiniz.
Fatih sen zaten tuttun.
Hop. İkiniz de tutamadınız. İkiniz de kavga ederken tutamadınız.
Tuttum anne ben.
Hayır, suya düşmeden tutacaktın.
Ben tuttum. He.
Kavga ettiğiniz için tutamadınız. Olsun ama ikiniz de kazandınız. Büyük gemi battı mı Fatih Selim? Nerede? Hani büyük gemi? Göremedim ben.
Benim botum nerede?
Yusuf'un botu nerede? Ha, orada orada ben gördüm Yusuf'un botu orada. Anneciğim o yüzemiyor ya. Boşu boşuna onu siz kullanıyorsunuz.
Bu kumaya var ha?
Kumandası var onun, evet kumandasıyla yüzüyordu ama şu an kumandası nerede bilmiyoruz.
O, o tatilde kaldı.
Bak Fatih Selim'in büyük büyük gemisi batmış, görüyor musunuz? Suyun altında tamamen. Tüh ya, niye battı ki acaba? Keşke batmasaydı.
Aa, gözüme geldi su.
Ne oldu? Eyvah eyvah. Anneciğim suya girdin mi gözüne gelir. Normal bir şey bu.
Ya, kim?
Çimen girmiş içeri. Evet.
Gel gel gel.
Eyvah.
Gidi gidi gidi.
<laughs> Tamam. Hadi size iyi eğlenceler çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.